Merhaba, bugün bir editimin yapım sürecini göreceksiniz. İlk önce videoları seçiyorum. Bu iş çok uzun sürdüğü için hızlandıracağım.
Table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me,
Klibin sesini kapatıyorum.
Now take my hand.
Bu çok küçük olduğundan büyütüyorum.
Jukebox, and then we start to dance, and now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now,
Videoyu kısaltıyorum.
I may be crazy, don't
Şimdi öbür klipleri kontrol ediyorum. Burayı keseceğim. Bu klipten istediğim yerleri alıyorum. Seçme kısmını keseceğim. Seçtim.
Me and my friends sat at the table doing shots.
Sondaki gereksiz kısmı kesiyorum.
Slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
Videoların yerlerini düzenliyorum.
And the man on the jukebox,
Sonda CapCut yazan yeri siliyorum. O çirkin oluyor. Müzik koyuyorum. Uzun sürdüğü için hızlandırdım.
Somebody like me. Come on now, follow my
Müziğin başındaki gereksiz kısmı siliyorum.
Say, boy, that's the is the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
Müzikle videoyu uyumlu yapmaya çalışıyorum.
A conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop
Yazıları ekliyorum.
Jukebox, and then we start to dance.
Yazı rengini ve türünü ayarlamaca keyif. Yazıyı uzatıyorum.
Your love was handmade for somebody like me.
Videoyu en son göstereceğim için burayı hızlandırıp sansürlüyorum.
Crazy,
Efektleri ekliyorum.
Say, boy, that's the
Tabii ki vazgeçilmez parıltıyı ekliyorum.
bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots,
Yoğunluğu 30 yapıyorum.
talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give
Burada hem videoyla hem şarkı sözüyle uyumlu olduğu için şarkıla ekliyorum.
Jukebox, and then we start.
Videoyu şarkıyla uyumlu yapmaca keyif.
Sonda siyah olmasın diye efekti kısaltıyorum. Bildirim geldi. Başka ne yapabilirim diye düşünürken aklıma yazıyı kısaltmak geldi. Düşünmece keyif. Aklıma geldi.
Me and my friends sat at the table Fast and then we talk slow.
Klibi solduracağım.
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my
Çoğalt yaptım ilk. Şimdi bindireceğim.
Box and then we start to dance, and now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.
Filtreler artı mono artı kahverengi.
Is the best place to find the lovers at the bar.
100 yapıyoruz. Bunu da solduracağım.
Friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Come over and
Yine bir soldurma serüveni.
Just me
Daha çok efekt koymaya çalışıyorum.
Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
Sevmedim, sildim.
Singing like, girl, you know
Yeni bir tane deniyorum. Yine sevmedim. Bir tane daha.
For somebody like me. Come on now, follow my
Bunu sevdim. Şimdi geçiş için efekt arıyorum.
Best place to find the lovers.
Buldum. Müziğin sonunu sessizleştiriyorum. Yüklüyorum.
Me and my friends at the table.
Ve sonuç.
Shots.
Heart to heart and eyes to eyes, is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture now, shake it till you see it. And when your fantasies become your legacy, promise me a place in your house of memories.